Dünyanın en büyük örtü altı tarım sektörü fuarındayız. Growtech'teyiz yine birlikte. E, fuar hakkında e, değerlendirmeleriniz neler? İlk izlenimlerinizi alabilir miyiz?
Bu bizim Hekagro Solutions olarak e, fuara e, ikinci bu senede tekrar katıldık uzun bir aradan sonra. E, bildiğiniz üzere şu an e, Türkiye'de e, yapılan e, uluslararası ve e, ulusal olarak en büyük fuardayız. E, katılımcı olarak da çok genişiz. Hem bitki beslemede, bitki korumada, tohum firmaları, fide, fidan firmaları çok başarılı. Bugün fuarın ilk günü. Geçen yılda çok yoğun bir e, dört gün yaşadık. Bu yıldan da çok ümitliyiz e, ve iyi ki buradayız diyoruz.
E, Hekagro olarak çok güzel çalışmalara imza atıyorsunuz. Özellikle de e, çevreye korumada, sürdürülebilirlikte önemli rol üstlenen bir firmasınız. E, bu konuda gelecekte bizi ne, ne- gelecekte neler göreceğiz? Ne gibi çalışmalarınız var? Biraz sürdürülebilirliğe olan e, çalışmalarınızdan bahseder misiniz?
Tabii şimdi Hekagro otuz yedinci yılında e, faaliyet gösteren bir şirket. E, yedi tane, e, beşi Amerikan, bir İspanyol ve bir Meksika firmasının Türkiye ve yakın çevredeki ülkelerde distribütörüyüz. Ve bu anlamda şu an Türkiye'de Gübre beş sıfır teknolojisinde öncüsüyüz. Bizim zaten mottomuz temiz hava, temiz su, sağlıklı toprak, topraklar. Ee, biz bu arada e, her zaman e, sürdürülebilir tarım noktasında biyostimülant, izelementli, e, organik teknoloji e, gübreler konusunda sürekli anlatıyoruz. E, ve arkamızdaki firmalar bunu elli altmış yıl önce zaten kullanıyordu bu teknolojileri. Biz bunu son yirmi iki yirmi üç yıldır Türkiye'de e, yoğun olarak anlatıyoruz. Yoğun olarak çalışılıp e, kullanılmasına uğraşıyoruz. E, bu noktada işte sağlıklı topraklar, e, temiz hava, temiz su e, mottosuyla çiftçilerimize, son kullanıcı çiftçilerimize, büyük işletmelerimize, bayilerimize, distribütörlerimize bunları anlatıyoruz. Bugün geldiğimiz noktada e, hem e, Türkiye'nin bu yıl yaşadığı e, verimden çok ürün fiyatlarıyla ilgili sıkıntı, yani bana sorarsa yoğun anlamda e, ürünlerin ihraç edilememesi. İhracat içinde ürünlerin e, kalıntısız, organik e, anlamda e, ürünler olması gerekiyor diye düşünüyorum. E, bugün baktığımız zaman Avrupa'nın Avrupa e, Birliği'nin e, yasalaşmış olarak iki bin otuz yılındaki hedef organik tarım alanı yüzde yirmi beş, yani konvansiyonel alanın yüzde yirmi beşini organik tarım olarak hedefliyor. Biz maalesef şu an yüzde bir nokta yedi bir nokta sekizindeyiz. Bu anlamda daha çok yürüyeceğimiz yol var diye düşünüyorum. Hekagro olarak da biz e, bu teknolojik gübrelerin Türkiye'deki öncüsüyüz. Gübre beş sıfırın öncüsüyüz. Çalışmalarımız yoğun bir şekilde devam edecek.
Peki, çok teşekkür ediyoruz değerli bilgilerinizden dolayı. Son olarak eklemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Çok teşekkür ediyorum. Agro T V'ye de bu güzel fuarda e, her yıl olduğu gibi her zaman firmaların arkasındasınız. Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ediyoruz. İyi fuarlar diliyorum.